Hem beslenme hem de barınma anlamında öğrenciye destek olan Nilüfer Belediyesi, öğrenciye eşya desteğinde de bulunuyor. Artan hayat pahalılığıyla zor şartlarda geçinen öğrencilerin bazıları da eve çıkmak zorunda kalıyor ve Nilüfer Belediyesi eve çıkan öğrenciler için Bursa'da kullanılabilir durumdaki eşyaları evlerden alıp öğrencilerin evlerine kadar bırakıyor.
Biz ağırlıklı olarak öğrencileri düşündük açıkçası. Bizim oğlumuz da Uludağ Üniversitesi'nde okuyor. Oradan da biz biraz biliyoruz öğrencilerin ihtiyaçlarını, işte yemek sıkıntıları var, ulaşım sıkıntıları var. Eşya özellikle e, günümüz koşullarında edinmeleri çok zor. Kanepelerin kılıfına kadar da yıkadık, öyle teslim ediyoruz.
Nilüfer Belediyesi'nin ekipleriyle karşılaştım ve bana eksiğin var mı evde dediler. Yaklaşık on on beş dakika içerisinde <laughs> evde olmayan bulaşık makinesi geldi.
Nilpak adını vermiş olduğumuz çamaşır evinde de hem çamaşırlarını yıkıyorlar hem kurutuyorlar hem de oralardan ücretsiz faydalanma imkanlarını buluyorlar. Ayrıca kiraların da yüksek olduğu bir dönemde yurtların da yetersizliği zamanında onlara barınma olanağı da verdik. Yurt bizim huzur evlerimizde boş olan odalarda onlara yer açtık.
yüz T L'yi aşıyor bütün öğünlerimiz. Bu anlamda en azından bir öğünün bile belediye tarafından karşılanması totale vurduğunuzda çok büyük fayda sağlıyor öğrenci bütçesine.
Hem etkinlik düzenleyebildiğimiz hem çalışabildiğimiz hem e, yeri geldi çorba içebiliyoruz, sandviç dağıtıyorlar, kahve, çay. Yani bence bir öğrenci için gayet güzel.
Gençlik evi ders çalışmamız açısından çok faydalı. Ben yakın bir yurtta kalıyorum. Buraya termosumuzu alıp geldik.